Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle Honda Activa yüz yirmi beş ile hem uzun mesafe hem de yokuş yukarı testini gerçekleştireceğiz. Bayağı, e, benim bildiğim dik bir yokuş var. Oradan yukarı doğru salacağım. Bakalım bu motor gidiyor mu gitmiyor mu? Önce sağ salim bir yola çıkalım. Bu arada gideceğimiz yerde acayip bir manzara var. Orayı görmenizi iple çekiyorum ama bu arada kusura bakmayın, camı çok temizleyememişim. Güneş yansıyınca biraz böyle tozlar mozlar. Geçen gece uzun yoldan gelmiştim. O şekilde bıraktım direkt. Buradan karşıya geçeceğiz. Arabalar durmuş, biz de bekleyelim. Duruyoruz ki zaten geçemeyiz. Çünkü sağlı sollu sürekli arabalar geliyor. Evet, buradan devam edeceğiz. Mübarek herkes de benim tarafımdan gidiyor. Önüm bir türlü açılmadı yani. Buradan dümdüz aşağı doğru inelim. Yani yaklaşık bir yedi sekiz kilometrelik bir yol olacak bu. yedi sekiz kilometre sonra gideceğiz. Hem motorun gidişine bakın, gayet sıkıntısız. Daha dün üç yüz kilometreye yakın bir yol yapmıştım zaten. Gece yarısı gelmiştim eve anca. Şimdi bugün de özellikle o bayırı size göstermek için tekrardan çıktım yola. Burada sağdan soldan her an araba çıkabildiği için temkinli gidiyorum. Öndeki aracı sollamaya çalışmıyorum. Trafiğe göre hareket et-, ediyorum yani. Burada en fazla kırkla gideriz. Şehir içi trafiğin akışı yavaş. Arada böyle kavşaklar falan var, ışıksız. O yüzden temkinli girmekte var. Bakın öndeki araba durdu. Ben arasından geçip gitmeye çalışmadım. Çünkü öndeki araba duruyorsa bunun bir sebebi vardır. Oradan yaya geçiyordu. Araba o yayaya yol verdiği için durdu. Ben şimdi devam etsem bazı motorcu arkadaşlar o şekilde devam ediyor ve o yayaya çarpıyorlar. Videolar denk geliyor. Size de denk geliyordur illaki. Şimdi o burada iki tane daha motosikletli gençler var ama kaskları olmadığı için arkadaşları kınıyoruz. Buradan sağa doğru döneceğiz. Evet.
Önümdeki araba birdenbire durunca hemen geçemedim. Neyse. Biz yolumuza devam edelim. Sonunda önümüz açıldı. Karşıdaki tepelere bakın. Muazzam değil mi? Harika ya gerçekten. Ben böyle manzaraları gördükçe içim açılıyor adeta arkadaşlar. Ne diyebilirim yani? Bunlar sola dönecek. Ben sağa döneceğim için hemen aradan ayrıldım. Evet. Burada adım başı da kasis yapıyorlar arkadaş. Ben anlamadım ya. Her tarafta kasis var. Yani hız sınırı, vatandaşlar da hız sınırına riayet etmiyorlar. Mecbur kalıyorlar ama yapacak bir şey yok. Şu ileride bir kasis daha vardı yanlış hatırlamıyorsam. O kasiste arabalar durunca bu kenardan yavaşlayacağım. Evet, kasisi geçtik. Sakin sakin ilerleyelim. İlerideki tepeleri görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Yalnız baharın gelişi de her şeyiyle belli oluyor. Baksanıza. Ortam bir anda yemyeşil oldu. Daha şunun şurasında birkaç ay önce böyle yeşillik yoktu yani ortalıkta. Şu minibüsü de sollayacağım ama bir fırsat verirlerse. Şimdi akşam saati ya, akşamüstü saati. Sürekli bir yerlerden insanlar bir yerlere gidiyor tabii ki. Kalabalık oluyor yani. Neyse, boşluk buldum da geçeyim şöyle. Oo. İşte şu an karşıdaki dağları net bir şekilde görüyor olmanız lazım. Umarım kamera çekebiliyordur. Şu sol taraftaki binalar olmasa muazzam bir görüntü sizleri karşılayacak ama ben gitgide yaklaşıyorum, daha güzel bir şekilde o, o manzarayı yakalattırmaya çalışacağım size inşallah. Vay be. Yalnız motosikletle virajları dönmek de ayrı bir keyif oluyor ya böyle.
Salınıyorsun. Bugün hava da çok tatlı. Böyle ne aşırı sıcak, böyle üzerimde mont var arkadaşlar. Montla beni terletecek şekilde ne aşırı bir sıcak var ne de öyle soğuk bir esinti var. Tam kıvamında bir hava var yani gerçekten. Şuradan her kasisi de motor olmanın avantajlarından faydalanalım. Her kasisi de içinden geçmeyelim yani bir zahmet. Burada bir kasis daha var. Burası hani mahallenin içi olduğu için bir tık daha temkinli veya diyorum, orada kamerayı düzelteyim dedim biraz. Sanki kaydı gibi hissettim, bilmiyorum. Akşam eve gidince göreceğiz nasıl çekimler. Öyle köprüden geçiyoruz güzelce ne. Gördüğünüz gibi gittikçe yol ıssızlaşıyor. Şehirden, insanlardan uzaklaşıyoruz. Huzura eriyoruz. Bu yol huzurun yolu. Huzura doğru yolculuğa çıktık ve devam ediyoruz. Burada biraz sert bir viraj var. Bazı arkadaşlar burada iyi yatıyordur yalnız. Benim Activa çok yatmaya müsait değil. Bakın burada hafif bir bayır var. Görüyorsunuz. Hafif gaz vermemle altmış küsür kilometre hızla giderken hani bayır çıkmama rağmen rahat yetmişlere çıktı. Gazı da çok köklemememe rağmen. İşte benim manzaram budur arkadaşlar. Karşıdaki ormanları görüyorsunuz mu? Acayip, işte o ormanların içinden geçeceğiz bugün. Sizlerle birlikte o ormanların içinden geçeceğiz. Köprünün olduğu yerde hep bir dengesizlik var. Orayı bir hani tam yapamadılar. Gerçekten dümdüz yol. Neyse. Şu ileride bir tane daha kasis var. Kasisi geçelim. Bu arada esas yola çıkış amacım Selamun aleyküm. Bu arada esas yola çıkış amacım kahve içmekti. Hatta kahvemi bile hazırladım, termosuma koydum. Ama maalesef yanıma almayı unutmuşum. Yine de ben kahve içmiş kadar olacağım. Çok güzel bir manzara eşliğinde size de manzarayı göstereceğim.
Bakın işte orman yoluna girdik. Görüyorsunuz ağaçları yemyeşil, rengarenk. İşte arkadaşlar bakın burada ibreye iyi bakın. Burada rampa başladı. Çok yoğun bir rampa var. Yukarı doğru çıkıyoruz. Bakın motor hiç devrinden kaybetmiyor gördüğünüz gibi. Çok gaz vermiyorum. Tam gaz gitmiyorum. Birazdan maksimum bayırın olduğu yeri göstereceğim. Burası bir nebze daha hafif. Manzarayı inşallah görüyorsunuzdur. Ağaçların arasından deli gibi süzülüyoruz. Bakın işte şu an çok dik. Şu an aşırı dik. Gazı biraz köklemek zorunda kaldım. Bakın ibre biraz düşmeye başladı ama yokuş acayip dik gerçekten. Hani görseniz videoda çok belli olmayabilir. Şuradan sağa dönüyoruz. Bundan sonrası bayır aşağı. Ağaçlara bak be. Yeşil alanlar iyi ki var. Ama sizlere buradan bir tavsiye vereyim bakın. Yeşil alanlara hep bir şeyler atmışlar. Buraya gelip pisliğinizi atmayın. Bakın her tarafta çöp. Bu bardağın burada ne işi var Allah aşkına? Gerçekten oldum yani. Güzelim manzaranın içine etmişler gerçekten de. Şöyle göstereyim size manzarayı ve biraz örümcek ağları da var. Görev tamam arkadaşlar. Selametle.